Evet beyler, unutulmaz bir maça hazır mısınız? Bak Galatasaray'ın içinden geçeceğiz. O 3-0'ları falan var ya, telafi edeceğiz. En az 4-0 5-0 diyorum ki yakın zamanda biliyorsunuz Beşiktaş 5 attı. Beşiktaş 5 atıyorsa bizim kadromuz 6, 7, 8 kaç gelirse hiç fark etmez, yapıştırıp geçeceğiz. 7, 8, o anasını satayım PlayStation oynuyor herhalde ama göstereceğiz. Bak oğlum kork, Osimhen'den kork, Batshuayi'den kork. Seni kendi silahınla vuracağız lan. O son dakikada sevindiren Batshuayi'nin var ya, bu sefer size gol atmak istiyormuş, yandın. Oğlum bak var ya, uf. Ya gelsin bir an önce şu maç da gelsin artık ya. Maç sonu ağlamalarını çok merak ediyorum var ya. O kadar böyle içim kıpır kıpır ya. Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Nasıl birlikteyiz? Gerçekten biri bana anlatsın. Bak Galatasaray yenerse puan farkı 5 oluyor. Fenerbahçe yenerse Galatasaray'la puan farkı 1 oluyor. Ulan anasını satayım. En iyi top oynayan biziz. Biz nasıl? Ben Galatasaray yener diyorum. Hatta Kadıköy'de en son 0-0'dan önceki maçta 3-0'dı. 5-0 olur. Dur oğlum, maç sizde değil. O skor sizin maçta olacak, merak etme.